Kıymetli arkadaşlar merhabalar. Bildiğiniz üzere diğer kanalımız haksız teliflerden dolayı kapandı. Sizler için yeni kanal açtık ve buraya eski videolarımızdan sadece otonom içerikli olanları atıyoruz. Totalde yetmiş videomuz var. Seriden iki buçuk üç hafta içerisinde hepsini atmaya çalışacağız arkadaşlar. Yeni videolar çok kısa sürede geliyor olacak. Kanalımı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın kıymetli dostlarım. Sizin için açtık bu kanalı. Haydi bakalım, iyi seyirler. Çaylarımızı aldıysak haydi videoya hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, şu an görmüş olduğunuz gibi Doğan Cave'e giriş yaptık. Şimdi biz Doğan Cave'de kasmaya devam ediyoruz. Şöyle biraz öne çıkayım. Görmüş olduğunuz gibi Union Party şeklinde kasıyoruz. Bir de arkada Milky Bar'ımız kasıyor arkadaşlar. Şu an bir F'teyiz ve Milky Bar da burada bizi kasıyor. Şu şekilde partiye baktığımız zaman elli beş level oldular. Hatta bu elli altı oldu arkadaşlar. on iki level bandını baz alırsak ben bir üst kata, yani altmış yedi altmış sekizlere çıkmam gerekiyor ki bu videodan sonra çıkmayı düşünüyorum müsait olursam. Şimdi arkadaşlar şu şekilde biraz Union Partisi'nden bahsetmek istiyorum. Bazı arkadaşlarımız bilmiyormuş olabilir. Birazdan bundan bahsedelim. Şimdi Birlik Partisi şu şekilde kendi aralarında bir parti kuruyoruz arkadaşlar. Bunların hepsi yüz level atak, bir tek Lovazin seksen iki level. Lovazin'in exp kırdığının farkındayım ama o da job kastıyor ve bunun içinde Lovazin hep bu partide olacak arkadaşlar. Lovazin'i parti master yaptık biz o partinin. Çünkü neden? Sedyeye direktmen parti atsın ve yanında olsun diye Union Parti'yi atıyor ve hem de bizi koruyor arkadaşlar. Diğer ataklarda bu şekilde kasıyorlar. Bize mavi görüntü oluyor Union Party. Şimdi arkadaşlar bak bak şunlara bakın. Şunun tatlışlığına bakın beyler. Alın F on ikiledim. Ya bir de şimdi beyler bu bilgisayarda daha böyle güzel görüntü oluyor. Daha zevkli olun. Bak X P'lerin gelmesi bile güzel. Çok zevk aldığınızın farkındayım beyler. Yani şu görüntü gerçekten adamı izlettiriyor. Baksana şuna bak. Tatlışlığa bak şunun. Neyse devam edelim. Şimdi arkadaşlar bahsetmek istediğim konulardan biri de şu. Biliyorsunuz ki benim Europe partilerimde ben hep dört Wizard, bir Bard, bir Cleric yaptım ve iki Warrior yaptım. Biri Warlock olmak üzere. Ama asıl değinmek istediğim şey şu. Sizce bir partide Cleric, yani bu Cleric Int mi olmalı, S T R mi? Bir önceki Europe partimde Int'ti. Şimdi ben bunların hiçbirini S T R Int'ine vermedim beyler. Çünkü halen kararsızım. Sizce size göre Europe Parti'de Cleric ne olmalı? Bunu yazın bakalım, sizin görüşleriniz neler? Ona göre belki bunu S T R yaparım ki S T R yapmak istiyorum aslında. Ondan bahsedeyim. Bir diğer konu da acaba Warrior'un birini iptal etsek de çift Bard mı yapsak? Bir diğer mevzuda çift Bard yaparsak Cleric'i S T R yaparız. Aynı zamanda Warlock yaparız. Warlock Luresi olduğu yere atar kendine mob çeker de aynı zamanda Warrior etraftakini toplarsak güzel bir şey olur mu? Bunların hakkında bol bol yorum yapın. Görüşlerinizi belirtin arkadaşlar lütfen. Ayrıca şuna değinmek istiyorum. Gerçekten çok güzel yorumlar ve aşırı güzel beğeni atıyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Bunlar bana en büyük motivasyon kaynağı oluyor. Bu şekilde devam beyler, tamam mı? Bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi sizlere Cave hakkında bir ufak tüyo vereceğim. Ben Bilmiyordum bakın. Ben bilmiyordum. Geçen partimi kasarken öğrendim. Sizin de bilmenizi istiyorum. Arkadaşlar şu an ben bir F'teyim. Bu karakterlerin burada kasmaya devam ettiğini düşünecek olursak atakları. iki F'e çıktığım zaman, yani şuraya geldiğim zaman aynı burada da aynı koridor orada da var yani iki F'te de var ya, mesela şuraya partiyi koydum. O zaman ne oluyor biliyor musunuz beyler? Buradaki ataklardan yukarıya X P gidiyor. Evet, X P gidiyor. Bu çok güzel bir şey. Eğer beş atağım olsaydı, ki ne yazık ki yok şu an. beş atağımız olsaydı bu karakterleri burada koyup o iki atağı yukarı çıkaracaktık ve karakterleri yüz kata taşıyacaktık. Artık levelleri geldi. Bundan dolayı çok aşırı manyak bir X P alacaktık. Hani size diyordum ya altmış altmış beşe kadar cave'de durmayı düşünüyorum. İşte bu yüzden diyordum arkadaşlar ki halen düşünüyorum. Hatta Naçallara koymayı düşünüyorum. Geçen sefer Naçallara koymadım. yetmiş altı sniper'lara mı hunter'lara mı ne geçti dedim. Bilmiyorum. Bu sefer Naçalları denemeyi düşünüyorum. Eğer karakterler şuralardan geçerken takılma ihtimalleri düşük olursa arkadaşlar. Lafı da çok fazla uzatmayayım. Bayağı konuştum gene arkadaşlarım. Sizi de fazla sıkmış olmayayım. Bu şekilde kasmamıza devam ediyoruz. Aha G P çıktı. Parçalayacak mı? Zerk ayarlamadık mı acaba kumandana? İkidir G... Aha Allah'ım Allah'ım. Gelme gelme gelme. Lovazin yardım et. Yardım please. Yardım. Evet yardım. Adamsın. Helal be. <laughs> Evet, tam zamanda Lovazin işi gördü beyler. <laughs> Ucundan döndük diyelim. Çok da dışarı çıkmayalım. Bu şekilde devam ediyoruz. Sedye'yi de pire aldık. Çünkü iki partinin master'ında da pire olsun dedik. Tekte girsin dedik arkadaşlar. Parti mastersız kalınca dağılıyor biliyorsunuz. Zaten şeytan kulağına kurşun. Bunlar halen üç günlük diskonetik yemedi maşallah. Çok güzel devam ediyorlar oyunda. Ve partimizin dediğim gibi son durumu şu şekilde. Güzelce de exp kasıyoruz. Guild X P de kasıyoruz arkadaşlar. Bu arada JokeGame Guild'ini ben sedyenin üzerine aldım. Şu an master o. Pardon, Çuluger'ın üzerine almışım. Ama yeşil sedyenin üzerine alırız. Ve bir önceki karakterlerim de burada. Maruf arkadaşımız düzenini kurunca ona tekrardan ayarlama yapacağız. Ve bilgisayarında sekizli bot partisini aktif etmeye başlayacak. Aynı guild'de olacağız arkadaşlar. Oo, bin yedi yüz guild puanı birikmiş. Bakalım ne kadar ekip gelecek. Oo, yirmi oldu, güzel. dört level olursa arkadaşlar sanırım resim koyma geliyor. Resim koyacağız guild'e. Güzel bir resim koyarız diye düşünmekteyim.
Evet arkadaşlar, bugün aslında üçüncü günümüzdeyiz. Diğer videonun devamı olsun diye bu videoyu birleştirdim. Şu an üç F'e çıktık biz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi de burada da şöyle bir slot var. Yani burada altmış altı ve aha öldük. altmış altı mobları burada var. Şu arkada da arkadaşlar yetmiş bir moleler var. Buraya sağlı sollu olmak üzere iki karakter koyduk. Bir karakterin bir disconnectlik yediği için şu an ortalıkta yok. Bir tane de burada da kara hindi bağımız cayır cuyur kasıyor arkadaşlar molelerde. Bunlar altmış sekiz level arkadaşlar. yetmiş bir demişim az önce, yanlış oldu. Mesele buraya şunlardan takılmadan buralardan gelip split çizmekte. Şöyle göstereyim size. üç F'teyiz arkadaşlar. üç F'te bu şekilde kasıyoruz. Slotlar çok aşırı iyi değil. Özellikle bu molenin buralardaki slotlar. Bir de şu an partide kasan partide iki atak olduğu için arkadaşlarım çok fazla almıyor. Parti mobu öyle söyleyeyim sizlere. Şimdi biz buradan yetmiş bir, yetmiş üç, üç Nia Guard'lara geçmeyi düşünüyoruz. Oradan da Hunter'lara zıplayacağız. Oradan yetmiş sekiz, seksenler, seksen beş, seksen yedi, seksen sekiz Lucky ve Cave yolu olmak üzere bir maceramız olacak. Bu arada size şu an konuştuğum mikrofonda <laughs> kulaklığım mikrofonu şöyle bir deneyeyim dedim. Merak ettim nasıl ses kalitesidir diye. Umarım güzel geliyordur. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bunu da arada bir kullanayım diyorum yani, mikrofonu var, değerlendirelim diyorum. Bir tek şu şöyle biraz ağzıma doğru <laughs> geldiği için bir değişik bir duygular içerisinde. <laughs> Onun haricinde bir problemimiz yok beyler, onu size söyleyeyim. Şöyle biraz daha çıkalım ama bunlar bomba atıyor. Bomba atınca biz yamuluyoruz. İkinci kez yamuluşum. Üçüncü günümüzde şu an partiye baktığımda arkadaşlar şöyle elli dokuz, elli sekiz, elli altı. Şu sonradan geldi. Bu biraz geride kaldı. elli sekiz, elli sekiz, elli sekiz olarak devam ediyor. T D'de premium olduğu için o elli dokuz lira oldu arkadaşlar. Onun haricinde Safir de biraz toparlarsa şu an mesela şu elli sekizler elli dokuz olduğu an ben geçeceğim arkadaşlarım. Onları bekliyorum. Ortalama şöyle söyleyeyim size üç günde altmış leveli yakaladık diyebilirim. Bu da güzel bir oran. Zaten dediğim gibi başta da sizlere belirttiğim gibi şu kadar süre içerisinde şu kadar level olma gibi bir acelem veya şeyim yok zaten. Ama üç günde altmış level olmak da bizim için güzel oldu bence. İlerleyen durumlarda ve günlerde sağ olsun Mertcan arkadaşım var. Gene bizim takipçilerimizden biri. Onu da Asos'a başlatmıştık. İyice Asos'ta oldu yani. <laughs> Ve Mertcan da karakter kasıyordu aslında ama sonra sıkılmış, bırakmış. seksene kadar kastı diye biliyorum. Hazır bir karakter almış. Kastığı Wizard da boşta duruyormuş şu an. Sağ olsun o da bize yardıma gelebilir. Gelirse onu da çekeriz, gösteririz arkadaşlar. Nia Guard'larda ve Hunter'larda beş atak olursak gayet güzel X P geleceğine inanıyorum ve düşünüyorum. üç atakla azalacaktır arkadaşlar. Zaten bu oyunda altmış dokuz levele kadar güzel X P geliyor. Yani altmış dokuz levellerde bile saatte on beş, on altı, yirmi X P kadar çıkabiliyorsun. Ama yetmiş dediğiniz an üç X P, iki buçuk X P, dört buçuk X P falan bu aralıklara düşüyor arkadaşlar. Nedendir bilmiyorum. yetmişten sonrası uçurum. Gene biz yetmişten sonrası için günde bir level olarak zıplayabilirsek, yani beş atak olursa böyle olur. Olmazsa gün bir, bir buçuk günde bir level tarzı zıplayabilirsek gene iyi arkadaşlarım. Bu sefer diğer seriye göre sanırım büyük ihtimal diyeyim seksenden sonra partiyi salmayacağız arkadaşlar. Boyutsal çölde zıplayacağız. Boyutsal çölde bir parti bizi kasacak. Planlar değişmezse eğer bu şekilde diğer partiye göre daha hızlı ilerleyeceğimizi düşünüyorum. Abi şu an job kasıyorsun. Joblar altmış yedi oldu bu arada. Ama boyutsal çöle gidersen job kasılmayacak. Evet kasılmayacak, farkındayım. Ama dediğim gibi umurumda değil. Çünkü zaten bunlar seksen olana kadar bunların jobları sekseni geçer. doksana da dayanabilir bilmiyorum yani. Belki oralara kadar gelebilirler. En kötü seksen olur zaten jobları. Bu da yeter arkadaşlar. Çok mühim ve önemli değil yani. Bir tek burada Ecstasy Vip'in job levelini yüz yapmamız gerekiyor. Çünkü onu JokeGame'le takaslamayı düşünüyorum. O durumdan dolayı onu belki ileride başka partiye sokarım. Veya belli de olmaz, dediğim gibi biz çölde değil de Jangan Cave'in yolunu tutup orada seksen partiyle kasmaya da devam edebiliriz. Bu da olabilir arkadaşlar. Bu da ihtimaller arasında var biliyorsunuz. Bu şekilde bugünümüzü özetleyelim ve Donwhang Cave maceramızı burada bitirelim istedim ve sizlere üç F'i de çekmek istedim arkadaşlar. Şimdi bizim beş hatamız olmadığı için burada biri, burada biri ve arkada biri olmak üzere bize yetiyor. Ama sizin varsa arkadaşlar ikinci katta da buralara koyarsanız üçüncü kattan exp geliyor. Bunu geçen videomda da söylemiştim. Onu da belirtmek istiyorum ayrıca. Bu şekilde tatlış tatlış kasıyoruz. Şöyle Shulger'dan da <laughs> size bir level staff'ıyla bir görüntü almak istedim arkadaşlar. Bugün de Shulger'dan çekim yapalım istedim. Dediğim gibi halen şu an sadece mesela Wizard'a verdik. Bunda görünmezlikle buralara gelip konum aldım arkadaşlar. Bu konumlarla da şeyleri getirdim. Atan karakterleri getirdiğim için bunları açtım. Daha bunları bile hiçbirinin açık değil. S T R int'e vermedik halen. Vereceğiz ama düşünüyoruz. Bakacağız, yapacağız arkadaşlarım. Lafı fazla uzatmayayım. Bu videoda böyle olsun. Beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın beyler. Görüşmek üzere.